Siz biraz önce Adana ve Osmaniye için bir teyakkuzda olunması şeyinde uyarısında bulundunuz ya, insanlar şey soruyorlar. Benzer tehdit Antalya'yı da etkiler mi?
Antalya çok uzak buralara. Etkiler. Orada da deprem olur ama yakındakiler kadar olmaz.
İstanbul depreminden sonra şu anda Türkiye'nin en çok teyakkuzda olması gereken deprem tehdidi hangi bölge?
Bunun çevresi.
İzmir mi?
Ve İzmir. Ve İzmir.
İzmir'de beklenen biraz önce çizdiğiniz
Aşağı yukarı 7 falan işte. Bak orada İzmir'i görüyorsun.
6-7 arası yazmışsınız.
6-7 arası. Orada daha fazla üretmez onlar. Bunlar normal faylar çünkü. Şey oluyor böyle bir elin parmakları gibi ayrılıyor. Yalnız şimdi bizim Fuat bir şeye dikkat çekti ki jeofizikçiler ona söylüyorlardı uzun zamandır. Bu sırf böyle bir elin parmakları gibi açılmıyor. Aynı zamanda alt taraf üst tarafa doğru kayıyor hafif. Genel olarak Fuat Şaroğlu o konuda bir makale yayınladı yeni.
Hatay'da 22 yaşındaki Ayla Sevinç'in 40 saat sonra enkazdan çıkarıldığı haberi geldi. Bununla ilgili görüntü var mı elimizde? Kurtarılma anı Selda.
Hayatta değil mi? Ve sağlıklı.
Kurtarılmış. O hazır olunca söyler misiniz? Onu verelim izleyicilerimize.
Bak bunlar çok sevindirici haberler.
Evet.
Sağlıklıysa hele enfes bir haber.
Şey nasıl olacak Celal abi? Şimdi biz diyoruz ki evet bina çok önemli. Binalarınıza baktırın, kontrol edin. Özellikle yeni binalar çok daha güvenli. Çünkü deprem yönetmeliği diye bir şey var. Fakat bu depremde gördük ki, bu depremde ortaya çıktı ki her yeni bina aslında o kadar da yeni bina ve güvenilir bina değil.
Fakat öyle bir şey olmadığı çıktı ortaya. Değil.
Peki ne yapacağız?
Vallahi onu toplum psikologlarına soracağım. O benim bilebileceğim bir şey değil.
Siz bir vatandaş olarak bu bilgiyle karşılaştığınızda ne hissediyorsunuz? Ben eskiden mesela yeni bir bina oldu, %100 güvenlidir diyordum. Çünkü deprem yönetmeliği bir şey.
Ben hiçbir zaman öyle düşünmedim. Çünkü benim yani insanların genelde, sırf Türk halkının değil, insanların genelde çok da zeki olmadıkları gibi bir inancım var. Eğitimli de değiller yeteri kadar. Dolayısıyla böyle şeylerin olmasını beklerim. Ben Hollywood'da Kerry C. ki deprem jeolojisinin krallarından biriydi Kerry. Beni Hollywood'a götürdü. Orada işte yeni deprem olmuştu. Bir baktık, üzerinde X çatlağı olan koca bir bina, içinde insanlar oturuyorlar. Ya çılgınlık yani. Bir başka yerde koca bir fay basamağı gördük. Belli ki aktif fay. Adamın biri gelmiş iki tane apartman dairesi dikmiş üstüne. Yani bize mahsus bir aptallık değil bu. Ve buna mani olmanın yolu da işte dediğim gibi eğitimi çok fazla özgürlüğe bırakmamak lazım. Eğitimi metazori yapacaksın. Çünkü senin cahilliğin benim yaşamımı etkiliyor.